Şansına kadere kısmet. En güzeli böyle oldu. üç numara. İsim neydi abi? Mükremin Kütük. Al abi. on altı numara. Ali Dayaz. Ali Dayaz.
İrfan Pınarbaşı, Talas Koçcağız köyündenim. Talas e, Belediye Başkanı'na teşekkür ederiz. Yani e, bu hizmeti bize sunduğu için. Yani memnunuz başkanımız. Bayağı bir kesim yerinden, e, tuvaletten, lavabodan mesela e, her şeyden e, bayağı e, dört dörtlük e, imkan sağlıyor. İşi rast gelsin başkanımızın. Yani memnunuz.
Ee, Talas Öğrencik Mahallesi'nde Yaşar Kendirci. E, mallarımız e, aynı Reşadiye Pazar yerinde satışlarımız devam edecek. Her türlü imkanımız var. E, onun için e, başkanımıza da teşekkür ederim. E, imkanlarımız güzel.